Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Musa. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir- beraber Brawlhalla oynayacağız. Rakibimiz rakibimiz Eyüp abim.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi kendinden bahset.
Seni yeneceğim Musa. Asla geri dönemeyeceksin.
<laughs> Abim abim fena iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor hatta bu oyunu. Bir sekiz yedi yıldır oynuyor. Ben de bir iki üç yıllık oyuncuyum. Hayır, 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 öldüm ya. Abi biz de şey değiliz yani. Boş çocuk değiliz ha. Ona göre.
Tabii her an geri dönebilirsin.
Aynen. <laughs> Hop.
Uyuyor bomba çarpsaydım.
<laughs> Ya abi kendinden bahset.
Ee,
Hobilerin nedir mesela? En sevdiğin oyun.
en sevdiğim oyun C S.
Güzel.
Hemşirelik okuyorum.
<laughs>
<laughs>
İyi. Bu arada gençler yarın karne günü. Notlarınız iyidir inşallah.
Abi sesin kime benziyor biliyor musun?
Kime?
Bir tane YouTuber var ya.
Enes Batur.
Yo, Ezufoy diye bir YouTuber var ya.
Or Hehe.
Ona benziyor.
<laughs> Yayından sonra aç açıp bakarız.
O da böyle senin yaşlarında zaten.
He. İyi izleniyor mu o da?
Deniyor ya.
Türk mü?
Türk. Ya pardon abi ben şeyi unuttum ya.
Ne? Sıkıntı yok ya. Aa, bana çarpabilir daha o.
Şu an iyi oynayan birine karşı kaybedebilirim. Her ihtimal. Ama şu ana dek iyi ilerledim. Hayır ya. Düştüm. Güzel. Bir el daha. <laughs> Bu maçı kazanacağıma inanıyorum. Şunu da alalım. Senin harita çıktı. O bu karakter de güzel ha. Böcek gibi yok. Gergeden çıkıyor altından. Yıldızların savaşı. <laughs>
Değil.
Bakalım diğer şeyi neymiş bunun? Silah. Hayır. <clears throat> O bu da güzel. Vur artık. Şu ulti tuttursam. Ah. Diğer silah daha iyiymiş ya. Ah be. <clears throat> Bakalım geri dönüş olacak mı? Hadi. Oo güzel vurdum da.
Yes. Ama canım az. Her an alma ihtimali var. Hadi. Beraberim bitecek yoksa eğer kazanırsam bir maç daha geliyor. Son tur kimin kazanacağı belli olacak. Hadi ya. Hayır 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 hayır. Ultiyi vurmasın. Hayır ya.
Oy.
Hayır.
Aha.
Yes be, kazandım. Bir maç daha geliyor. Beraberiz. Diğer maç sen kazandın. Bu maçta ben. <clears throat> Bakalım hangi karakteri seçelim. Nasılmış? Bunu seçtim ben. Bakalım daha iyi haritalar var mı? Şunu seçelim. Oo, bu da kılıçla saldırıyor.
Oy.
Düşme. Heh, ben kendim düşüyordum az daha orada. Hayır ya. Düştüm. Yok. Kurtardım sonra. Bu neymiş? Bu da güzel ama sanki diğeri daha etkili.
<laughs>
Hayır ya. Bombaya öldüm.
Bu maçı almamız lazım.
Lan!
Haydi yes be. <laughs> Kazandım.
Nasıl uçtun?
Oo, tek attı lan. Onun ultisi şey ya. Sansar gibi bir şey çıkıyor altında. Hayır. Hayır ya. Kaybettim turu. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.